Güçlü.
Abi.
Daha da gel gel güçlü.
Abi.
Güçlü.
Neredesin abi? Ya nerede? Buradan mı gideyim? Nereden? Yok abi ses ver abi.
Bak. Ulan sesime gel, buradayım, buradan gel.
Neredesin? Ya nerede? Nereden? Ne? Ah burada. Allah seni kahretsin.
Allah cezanı verecek.
Ya ne? Abi bu nedir ya? Bu dekor değişmiş, her şey değişmiş, birbirine girmiş. Buraya gelene kadar anam ağladı ya. Ya niye değiştirdin abi?
Niye?
Sonra sonra zor buldum ya bu değişik. Madem değiştiriyorsun niye bir haber vermiyorsun abi ya? Ayıptır ya. İstemiyorsan bana açık açık söyle gideyim. Kayb kayboldum arkada abi.
Nereye?
Açık açık söyle gideyim.
Ne demek la gideyim?
Vallahi billahi.
Sen değişmişsin, kimse sana bir şey diyor mu? Şuna bak, şu tipe bak.
Ben he, değiştim abi, nasıl olmuş? <laughs> Güzel mi olmuş? He?
Fena değil.
Niye beğenmedin mi? Beğenmedin mi?
Yok çok beğendim, sarımtırak.
E, ne, sen zaten anlamazsın. Modadan, yenilikten cahil adamsın. Ne anlarsın burada? Bak sen kendime yeni imaj buldum abi. İmajı ne demişler? Tebdili imajda ferahlık vardır.
Ulan şimdi sana bir tane çakarım tebdili imajda.
Demiş. Yok olmaz abi. O imaj size yakışmaz. Buruşlu imajı olmaz. Senin o eski imajın sayılır. Bu eski eski şey vardı ya abi.
Ne?
Şalvar malvarı.
Hı.
Onlara verdim eskiciye. Karşı, karşılığında iki tane leğen aldım, dört tane mandal aldım.
Niye? Niye oğlum, o eskiler ne kadar güzeldi aslında.
Tabak aldım. Ya değiştirdim abi, istemiyorum. Artık sıkıldım yani. Yani iyi oluyor yani. Bakıyorum sen de değişmişsin hiç. Böyle aynı bıraktığım gibi sen aynı, aynı, aynı. Hiç böylesi aynı saç, aynı bıyık, aynı ceket, aynı pantol. Sıkılmıyorsan mı abi bu yaz kış aynı imaj. Vallahi değiştir bunları artık, senin üzerinde kokuyor bu imaj. Şuna bak, bu bayatlamayınca değiştir, bu saçları kes.
Ulan yemin ederim sana bir tane çakarım var ya, imaj imajına başlarım sen ha.
Abi olmaz. Ya değiştirme abi, sen bu şey yap. Bıyıkları kes. Ne bileyim saçları kes, buradan arkadan böyle bir kuyruk yaptır. Meç yaptır. Değiştir, hoş olur siyah yani.
Vallahi cezanı verecek, hoş olacakmış.
Vallahi iyi olur.
Ne oldu?
Ne olsun abi, biz de işte yani... Aha telefon çalıyor. Telefon nereye koydum ben ya?
Kim telefonla?
Telefon nerede? Ulan karnımda mı, nereye yuttum mu nedir?
Ulan oğlum imaj değiştirdi, telefonu ayağına mı koydun? Ayağından geliyor bak, ayağında.
Ta ayak abi ne yapayım, sıkıldım bu telefonlardan. Herkes alıyor, herkes alıyor, önüne gelen alıyor. Gördüğün, gördüğün gibi ayağa düştü yani telefon en sonunda.
Ayağından mı ötüyor senin?
Sende bile var, dur hele bak.
Ayağına mı koyuyorsun oğlum?
He ayağıma koyayım ne yapsın? Alo. Buyurun canım. Kim arıyor? He benim. Ne? Yok ya. Hele dur, be, be, bekle, bekle, ha bekle. Hele bu beş dakika dışarı çıkın, canım sıkılıyor, böyle bir özel görüşme yapacağım hadi. Ne girisi çık abi, sen de çık hadi. Bir özel görüşme yapacağım.
Ulan sana ayağımın altına alırım ha. Özel görüşme ver, sen de çık. Pis herif.
Ya şey, ben, kapat, ben seni sonra ararım. Hey tamam, kapat kapat. He, kapat hadi, hadi, hadi. Abi siyah paspas mı lazım?
Ne demek yani paspas mı lazım?
E ne ikide bir de alacağım ayağımın altına, alacağım ayağımın altına. Siyah paspas alayım götüreyim hele sür.
Yok, kafamın üstüne alacağım.
Allah hayret bir şeysin ya, nedir ya?
Bırak şimdi, neyse, kimdi arayan?
Ya abi sıkıldım, bu başımda bela, bir sürü bela var ya.
Ne oldu?
Vallahi. Ya bir Urfa, şeye gittim ya, Urfa'ya gittim ya.
He.
Program bitti.
Hı.
Urfa'ya gittim.
Hı.
Orada bizimkiler çağırdılar işte, hoş geldin, beş gittim. Bu arada siyah selam söylediler.
Aleykümselam, selam getiren sağ olsun. Ee?
Ha işte aslında söylemediler de ben öylesine dedim.
E abi işte gittim oraya, dediler ki Güçlü artık sen büyüdün, adam oldun, kocaman oldun, işte televizyona çıksan meşhur oldun, artık senin baş göz edelim dediler. Dedim ki olur baş göz edin. Ben de zannettim ki bir şey alacaklar, sabukayı.
E?
Meğerse bizim orada bir ağa var ya, o beni çok sevmiş, kızını bir yere verecekmiş.
E?
Dedim ki ya olur mu olmaz mı, bir de düşündüm kız benden tam on beş yaş büyük.
Oğlum yaş önemli değil. Güzel mi bari, güzel mi?
Vallahi benim ayakkabılarımdan biraz daha güzel. Abi sıkıldım, kadın her gün arıyor, her gün arıyor böyle konuşuyor. Alo, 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 vallahi yıldoya döndüm yani. Aynayacan kafadan koptuk. Yani ne yapacağım, sıkıldım, ah yine arıyor bak. Ya çal, bir, bir dakika abi. Bir, bir dakika. Alo. Ha, alo sayın abonemiz, aradığınız numara alış sahası dışında kalıyor. Lütfen sonra bir daha arayın, aramayın. Ha, your telephone number is alış sahası dışında, it's can't, it's the board. Yes, okay, okay. Ha. Ha.
Hadi bırak yeter.
Ha.
Kapat. Neyse.
E ne yapayım abi, sıkıldım.
Kapattın mı?
Kapattım.
Ben sana demiyorum bir defa bu telefonu yanımıza gezdirme. Geçen programda kaldı.
E ne yapayım?
Bu yeni yeni imaj değiştir biraz, imaj. Sen imaj anlamıyorsun.
E telefon lazım, arıyorlar, soruyorlar, iş güç, koşturuyor konu işte.
Gel buraya.
Heh.
Şimdi konuğumuzu al gel.
Konuğumuzu? Alım gelim, kim gelim?
Yok diyorsan biz program yapalım.
Yapalım, vallahi olur, benim için fark etmez.
Niye konuğumuz var?
İstersen sen de git, ben burada otururum, gel gel.
Allah cezanı verecek.
Ha.